Merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün arkadaşlar güzel bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz geçenlerde arkadaşlar PUBG Mobile Türkiye kanalında da canlı yayındaydık. Orada bütün yayıncılar ve MENA ekibinden Arap yayıncıların da bulunduğu bir turnuvada şampiyon olduk. Onun ödülü de geldi. Geldi sonunda arkadaşlar.
دندن لي والطبل طب طب طبني طب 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 لي والسقف سق سق.
Yes, I'm the boss.
Şöyle Serkan Bey takdim edecek. Buyurun efendim, buyurun buyurun.
A few moments later.
Gelişi bir yarım saat sürecek arkadaşlar. Delay var hocam. <laughs> Evet. Evet, bir kutumuz var. Evet, şöyle. Haydi bakalım. Güzel bir kutu açılımı. <laughs>
Ediyoruz. Ödülümüzü.
Evet, eyvallah. Arkadaşlar şöyle bir mavi bıçağımız var. Hocamızı kesmeyelim, doğramayalım. Bu şekilde. Bugün de oyunda bununla oynayacağız. Çok sık göreceksiniz oyunda bunu. Full mavi bıçakla biliyorsunuz zaten işlevini, olayını biliyorsunuz. Bunu kullanarak maçımızı winlemeye çalışacağız. Şimdi ufaktan videomuza geçmeden önce bir şey daha hatırlatalım arkadaşlar. Hocamız 100.000 aboneye çok yakın. Dibinde duruyor. Ve 100.000 abonede de güzel hediyelerimiz, çekilişlerimiz falan olacak. Onu 100.000 abone yapalım. Açıklamaya linkini koyacağım. Biliyorsunuz zaten her gün beraber oynuyoruz. O YouTube'da, ben Kick'te canlı yayında oluyorum. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim artık. Maçımızı izleyelim. Like'ları atmayı unutmayın. Hadi bakalım. İyi seyirler.
Burada önünde hemen. Ersin solunda, Ersin solunda. Ersin solunda. Burada.
Nasıl ya?
Ersin benim bitiriyor yanımda.
Ha, helal. Lan sağdaydı ya, ben onu arıyordum ha.
Ya beni görmüş ya.
Tamam ne?
Evet, tekrardan bir help.
Help!
Burada bir canavar geliyor. Sıkıntı yok.
Adam Serkan abi hareket mi ediyorsun?
Lan Ufuk.
Ersin geliyor burada. Bu tarafa baksana.
Yo, ben sadece etrafında döndüm ya, sen bıraktın.
Kapıya baksana, kapıya kapıya. Ersin bu kapıya bak, geliyor.
Watch out!
Eline sağlık. Adam ben baymadım ha.
Daha bayılmadı o. Lan bırakın lan.
Ah be Serkan abim.
Thanks.
Ben oyundan düşmüştüm ya.
Haritadan şimdi yer verir.
Serkan abi Ufuk.
<laughs>
Heh.
Serkan abi bu Ufuk Ersin olmadan hiç oyuna girmediği için rank ne bilmiyor ya çok nasıl.
Var ya, Ersin gittiği gibi Ufuk oyunu kapatıyor ha.
Arkada. Hemen hemen.
Ha burada ses var. Buraya gelsenize bu tarafa.
Oha bir canı var lan. Ağaç arkasındaki bir can. Hayır. Kit basıyor.
Marked a location.
Oğlum Amer'yi almayın ya. Gitmiş Amer'yi almışlar ya.
Bu değil mi zaten abi senin bana?
Amer onda olabilir, bilmiyorum ki, ismini hatırlamıyorum.
Ha hocam bunlarda gel gel.
Bunlardı.
Ha geliyorum.
Amerem burada. Güvende.
Serkan abi dönerini bile çalmışlar. Döneri var adamın.
Valla dönerimi de almışlar ha. Hiçbir şey bırakmamışlar ha. Kit mit sıfır.
<laughs>
Oğlum bari döneri bıraksaydınız.
Botçuk.
Marked a location.
Hani Amer'e nerede ya?
Hocam bak ağaç arkasında. Evet söyle. Paşa Bahçe. Neydi hocam o?
Paşa bak.
Bu bahçe başka bahçe.
Söyle.
Bu bahçe başka bahçe. Bu bahçe başka bahçe. Bu bahçe başka bahçe. Yes!
Vay gitmiş çalışmış ha.
Bu bahçe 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 dedi hocam. O kabul
Hayır hayır, çok da
Bu bahçe
ediliyor musun?
düzgün söyledim.
bahçe bahçe demiş olabilir.
Serkan abi şahit.
Evet evet.
Hayır, Serkan abi şahitsin, çok güzel söyledim.
Bir daha söyle bakayım.
Hayır.
Yanlış söyledin de.
Hayır, bir daha söylemem, sen söyleyeceksin.
Yanlış söyledin.
Hayır vallahi düzgün söyledim.
Bir dakika.
Bu bahçe başka bahçe. Bu başka bahçe bahçe.
Serkan abi
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
bahçe bahçe diyorsun bak. Sen bahçe bahçe diyorsun.
Oo, Ersin yanlış söylüyor. Bahçe bahçe diyor.
Hadi dozlar değişiyor.
<laughs> Sait bu arada doğru söyledi.
Aha.
Ersin yanlış söyledi.
Eyvallah Serkan abim.
Bahçe bahçe diyor. Paşa bahçe dedi başta. <laughs>
Hı.
Evet. Ufukçum olacak mı intikal edelim bakalım.
Arabaya bir yavaşladı ya.
Yan ulan zalım yan. Yanacaksınız. Yanıyor kanka, yanıyor.
Hayda.
Ölecek. Ersin soldan koşuyor, açıktan koşuyor Ersin canı az ha. Hiç kit basmadan koşuyor direkt. Niye kit basmak yerine koşuyorsun? Canın bir zaten. Araç geldi Ersin.
Bitti bitti.
Araç geldi şuraya.
Biz geldik biz.
Hızlı.
Marked a location.
Yo yo siz değil, sizler araç geldi.
Arkamızda ses var ha.
Arkamıza Ufuk, arkamıza.
Araç geldi.
Evet evet.
Nerede ya kanki?
Vurabilir misin Serkan abi?
Kanka eğime gel, eğime eğime Ersin.
Beni indir içeri, beni indir, beni indir.
Diyorum ya
Ha tamam
Beni indir, sen
eğime araç geldi
tamam.
git.
diye.
O arkamız. Bu ne? Ha, botçukmuş ya.
Bunlar kalabalık beyler. Bu bomba başka bomba. Allah.
Evet.
Adam aşağı düşmüş olabilir mi? Şurada bekliyor.
Watch out!
Önünde abi. Taşta.
Bunu uyandırması. Lan herkes de uyandırma var ha.
Yanıyorum.
Al beni al. Neyse burada araba var.
Herkes de uyandırma var. Herkes de. Allah.
Ya kardeşim Erencil Belediyesi dağıtıyor yine.
Full full. 139 para oldu hocam.
Kaç?
139.
36'da bende var. Herkeste bir para varsa alabiliriz fişek.
Şakasına diyordu Ersin sanki.
<laughs> Ya benim şanana para var da Ersin aldı galiba.
<laughs> Adam şurada motor geliyor, motor geliyor.
Marked a location.
Soldan geçiyor.
Marked a location.
Aracımız var.
Aracımız sağlam olabiliriz.
O iyi mi?
O yakıtı hasar şöyle yarım. Bir motorluyu yakalayalım motorlu ya.
Bak.
Motorlu.
Mermi oldu bak. Araç mermiye dönüştü. Şu desene bak ya.
Bak Ersin bu 556 öbür desen 762 öyle düşün.
Bu
Tepede.
Marked a location.
AMR mermisi hocam bu direkt.
Buradan bir denize uçarız, bir denize uçarız be.
Dalın lan.
Adam araçla yardıma geliyordu, kaçmaya gitti ha. Vallahi kaçıyor şimdi.
Lan nereye gitti o?
Kaçtı gitti.
Buradan gidiyor buradan.
Marked a location.
İki araç kaçtı gittiler Allah.
Neyse devam edelim, yakalayalım kanka.
Şurada.
Marked a location.
Adam yardıma geliyordu, baktı fight bir saniye sürdü, kaçıyor.
Ha, durmuş galiba.
Hocam bir AMR at ya.
Nereden? Evde mi? Evde mi Ufuk?
Ev galiba abi. Oradan ses geldi ya.
Göremedim açtım diyor.
Şu cam, şu cam.
Marked a location.
Çırak. Ben ona bir
Ya
Ben atladım bilirsin.
göstereyim.
bu rastgele sallıyor ya. Gidin istiyorsanız bakayım ben.
Bak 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 hocam öldüm ha.
Ya ben bakınca
Beyler bir bıçak atın ya.
adam var ya rastgele iki sallıyor ya. Tamam bak şimdi gidin vuracağım onu.
Şimdi mi peki? Last'ı gidelim Serkan abi.
Evet.
Ya bu gömüyor ya.
Gidin gidin.
Kim?
Sen.
Ne gömmesi be? Gömsem öyle mi gelir sesim?
Lan, lan ağzından lan ya.
Bak yine rastgele sallıyor. Adam random atıyor ya.
Görünmüyor lan.
Arka arka. Canım az.
Merdiven, merdivene.
Ulan buradaymış, ölüm koptu ha.
Lan bunu kim vurdu lan? Ben vurmadım mı?
Ufuk. Arka
Yok kanka ben.
Saçmalığa bak.
dediğin nere Ufuk?
Öldü abi. Mantarda pusuyormuş.
Let's go.
Bundan bir tane kuruyorum ben.
İyi bugün çok oyununu atmadı ha.
Araba geliyor elimize.
Ben dönemedim ya.
TS'si var.
Tek galiba o ya.
Sait sana adam yolladık. Nereye gitti?
Şimdi bunun için araba geçiyor lan yanımdan.
He, Uaz Uaz.
Ha onu sana yolladık.
Bir tanesinin canı çok az.
Nereye gitti?
Kafa attı.
Nerede o?
Böyle.
Hani ha.
Şimdi ne gördüm ama ya.
Herhalde ya.
Değil mi?
İkidir herhalde. İki. Allah.
Hayır. Dışarıdayım ben, yandım. 2-2.
Çıtır çıtır yanıyorum ha.
Boom.
Kullan abi kılıcı.
Ben bir kılıç yapıyor.
Kılıcın süresi var. Bakayım bir ne kadar. Aa yok lan süresi yokmuş.
Lan bu üstümde şu an bir tane.
I got supplies.
Az daha öldürüyordu. Ya kardeşim.
Meadow. Meadow.
Nereden sıkıyor lan? Kayalardan mı sıkıyor? Nereden sıkıyor bu?
I got supplies.
Şeyimiz az. Çok iyi ya.
Bak burada olabilir mi?
Marked an open door.
Şurada araba var sanki. Şurada.
Watch out.
Evet, oradan sıkıyor. O yandan sıkıyor.
Ha. Geçelim. Oraya da bakalım.
Aşağı saçma.
Gidelim abi. Buradan mı çıkalım?
Dışarıda mı dediniz?
Vallahi yön olarak şu taraftan sıkıyordu.
Marked a location.
Bilmiyorum. Görmedim. Sağımızda.
Arkada.
Arka. Ev.
Marked a location.
Kaya da var.
Lan burada da var.
Kaya da var.
Burada da var.
Burada.
Marked a location.
Dağınıklar ha.
Biri baygın da. Lan! Dışarıdan geldi önümde.
Ay canı az. Buradan geliyor.
Bir daha geldi. Evet.
Şu kapının kapı.
Beyler canım çok az ha. Git önüne.
Hani.
Vurdular lan bunu.
Ben bu göndereyim. Lan bıçağın süresi varmış. Yakındaki nerede?
Yakın öldü galiba abi. Çok gördüm ama.
Öldü mü?
Din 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 din.
Aynen.
Arkadalar mı?
Konuş artık.
Var işte.
Adam ya, adam ya.
5 mermi için reload atmışız
Var mı ya?
Adamlar klasikte bile pusuyorlar ya.
ya.
Allah'ım ağlayacağım ya. Vallahi klasikte bile ya. Rank kasmıyoruz oğlum burada.
Taş arkası duruyor. Ama gösterme ya. Oha harbi lan. Şuraya bak, hareket ediyordu kadar. Ha oraya.
Bombayı sen bak.
Vallahi biri var da.
Solda biri varmış abi dayının yanında. Onu vur istersen.
Hı.
Kayada kayada. Vuramaz ki.
Ha. Yapma lan dayı.
Bunlarla özel husumetimiz var.
Bu ne lan, oyun bitti.
Ne lan ya? Oha ya.
Yağmur yağmadı.
3 kişilermiş zaten.
Yağmur Sait vursun adamı ya.
İyiydi ya işte.
Sonra yağmur yağacak.
We are number one.
Sait böyle olmaz.
Ben baydım ki.
Lan yağmur yağmadı.
Ben baydım ki adamı. Ersin vurursun adamı.
Ya niye olmadı?
Bilmiyorum.
Yani son herhalde Sait çekti ya, uyandırması var mıydı?
Yok sen baydın ya Ersin.
Belki.
Sen baydın ya, uyandırması vardı. O kendisi yere attı onu herhalde.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yorumlara bekliyorum sizleri. Bu kanalda neler görmek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.